Enerji ile hayatımızın her noktasında buluşuruz. Konfor düzeyimizi enerji ile buluşma biçimimiz belirler. yirmi birinci yüzyılın dünyasında çevre dostu, akıllı enerji sistemleri büyük önem taşıyor. Enerji ihtiyacını doğayla barışık, efektif, sürdürülebilir, verimli ve güvenli bir şekilde çözmek enerjideki E W E çizgisi. Bu çizgiyle E W E, merkezinin bulunduğu Almanya'da çok sayıda müşterisine güvenli ve ekonomik enerji sağlıyor. Hizmet verilen müşteri hacmi E W E'yi Almanya'nın en büyük enerji şirketlerinden biri yapıyor. E W E, sahip olduğu güçlü altyapısını ve yenilikçi perspektifini sürdürülebilir kılmak için Ar-Ge'nin öneminin farkında ve teknolojiye yüksek kaynak ayırıyor. E W E, gaz depolama konusunda da Avrupa'nın sayılı şirketlerinden biri kabul ediliyor. Müşterilerine elektrik, doğalgaz ve telekomünikasyonu aynı hizmet paketi içinde başarıyla sunan bir çoklu hizmet şirketi E W E. Türkiye, dünyanın yükselen enerji pazarı. Avrupa'nın en büyük enerji piyasalarından biri. Uluslararası enerji hatları sebebiyle stratejik bir geçit olan Türkiye, bölgesindeki en önemli enerji oyuncusu olmaya aday. Türkiye'nin potansiyelini ve dinamizmini erken tespit eden E W E, E W E Turkey Holding'le pazara giren ilk yabancı yatırımcılardan biri. E W E, Türkiye'de üstün ve yenilikçi iş modelleriyle büyümeyi hedefliyor. Teknoloji ve yetenek transferiyle yapılanan şirketin amacı, Türk enerji piyasasının gelişimine katkıda bulunmak ve en önemli oyunculardan birisi olmak. E W E Turkey, Türkiye'deki operasyonlarını dört farklı şirketle sürdürüyor. Bursa Gaz, Kayseri Gaz, E W E Enerji ve Enervis. E W E Turkey, yeni nesil doğalgaz dağıtım şirketleri Bursa Gaz ve Kayseri Gaz'ın çoğunluk hissedarı. Bursa Gaz, halihazırda Türkiye'nin en büyük üçüncü doğalgaz dağıtım şirketi. Doğalgazın konfor ve verimliliğini kent halkının tamamıyla güvenli bir şekilde buluşturmak için çalışıyor Bursa Gaz. Bu hedef doğrultusunda iki bin dört yılından itibaren var olan şebeke geliştirildi ve bugün devralınan şebekeden üç kat daha büyük. iki yüz yetmiş altı bin olarak devralınan abone sayısı şebekeyle orantılı biçimde artmış durumda. Elde edilen bu başarıda rol oynayan en önemli etmense Bursa Gaz'ın dünya vizyonunda bir şirket olmak için çalışması ve müşteri memnuniyeti odaklı E W E politikaları.
Kayseri Gaz, E W A G tecrübesi ve teknolojisinin de desteğiyle on yıl içinde Kayseri'nin imarlı tüm alanlarına doğal gaz ulaştırdı. Kayseri Gaz, modern gaz dağıtım şebekesi denildiğinde Türkiye'de örnek olarak gösterilen şirketlerden. iki bin yüz kilometrenin üzerindeki şebeke büyüklüğüyle yılda beş yüz elli milyon metreküpün üzerinde gaz arzı gerçekleştiriyor. Teknolojiyi etkin kullanan ve müşteri memnuniyetini üst düzeyde tutan bir şirket Kayseri Gaz. Çevreye dost, yeşile duyarlı, topluma katkı sağlayan ve çalışanlarına değer veren yaklaşımıyla E W E'nin enerji konusundaki uzmanlığının önemli yansımalarından. E W E Enerji, iki bin dokuz yılından beri yurt çapındaki büyük sanayi kuruluşlarına, O S B'lere, doğalgaz çevrim santralleri ve gaz dağıtım şirketlerine doğalgaz sunuyor. E W E Enerji, kısa zamanda son kullanıcı ve endüstriyel müşteri pazarının en büyük tedarikçilerinden biri haline geldi. E W E Enerji, çeşitlendirilmiş tedarik yapısı, müşteri odaklı çözümleri ve portföy yönetim tecrübesiyle güvenilir bir enerji tedarikçisi. Yakın zamanda elektrik tedariğine de başlayan, doğalgaz ve elektriği tek elden sunabilen bir şirket. Piyasanın serbestleşmesiyle birlikte E W E Enerji, perakende elektrik pazarının önemli oyuncularından biri olmayı hedefliyor. iki bin on iki yılında E W E'nin know-how ve teknolojisi Türk enerji ve dağıtım sektöründe üstün bir servis sağlayıcı yarattı. Enervis. Enerji verimliliği danışmanlığı, Enervis adı duyulduğunda akla ilk gelen konu. Tecrübeli mühendis kadrosu, yeni nesil teknoloji cihazları ve E W A G deneyimi Enervis'i enerji verimliliği danışmanlığı konusunda güçlü kılıyor. Mesleki eğitim ve belgelendirme gibi sektör için çok önemli, hassas konularda da pek çok şirket Enervis'in uzmanlığına güveniyor. Uzmanlık, teknoloji ve titiz hizmet. Enervis, bu üç ögenin bileşkesini tecrübeli ve dinamik kadrosuyla Türk halkının ve sanayisinin hizmetine sunuyor. Enerji dönüşümüne yön veren E W E, Almanya'da olduğu gibi Türkiye'de de öncü adımlarla ilerliyor. E W E, gelişen ve büyüyen Türkiye'nin enerji ihtiyacını akıllı, güvenilir ve doğa dostu çözümleriyle karşılamaktan gurur duyuyor. E W E, gelecek için çevre dostu, sürdürülebilir ve güvenli enerji.